Merhabalar. Gebelik takibinde ilk vizitte en önemli şey öncelikle gebeliğin varlığını tespit etmek, yerini tespit etmek, kaç tane gebelik kesesi olduğunu tespit etmek, canlılık tespit etmek ve annenin öyküsünü alıp bazı kan tahlilleriyle sağlık durumuyla ilgili herhangi bir anormallik var mı yok mu bunları tespit etmeye çalışırız. İhtiyacı olan vitaminleri başlarız. Eğer daha önceden başlanmamışsa bunları başlarız. Ve daha sonrasında ilk trimester dediğimiz ilk 3 ayın sonuna kadar canlılığın devamı açısından bir defa daha bakarız ve ilk trimesterin sonunda ilk trimester tarama testi yaparız. Yani ilk 11 ile 14. haftalar arasında önemli bir testtir. Bizim önemsediğimiz bir testtir. Down sendromu, trizomi 13, 18 dediğimiz bazı genetik hastalıklar açısından risk taraması yaparız. Bunu da genellikle 11 ile 14. haftalar arasında yapıyoruz. İki şekilde yapılabilir. Ya ikili tarama testi dediğimiz test olarak ya da NIPT testi dediğimiz testle yapabiliriz.